Yeni adli yıl başladı. Yargıtay Başkanı Mehmet Akarca ve Yargıtay üyeleri bu kapsamda Anıtkabir'i ziyaret etti. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Bekir Şahin'in de aralarında bulunduğu heyet, Aslanlı Yol'dan başlayan yürüyüşün ardından Atatürk'ün manevi huzurunda saygı duruşunda bulundu ve mozolesine çelenk bıraktı. Misak-ı Milli Kulesi'nde devam edilen ziyarette Yargıtay Başkanı Akarca, Anıtkabir özel defterini imzaladı. Akarca, Cumhuriyet'in ilkelerine sadık kalarak halkımıza hizmet etmenin kıvancı içindeyiz ifadelerini kullandı.
Bu yılda geçmiş başarılarımızdan aldığımız güç ve kendine güven duygusu ile bize emanet ettiğiniz Cumhuriyet'in ilkelerine sadık kalarak halkımıza hizmet etmenin kıvancı içindeyiz.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül de yeni adli yılın başlamasından dolayı bir mesaj yayınladı ve adaletin mülkün temeli, adaletin temelinin ise insan hakkı olduğunu vurguladı. Yargı milletin göz bebeğidir ifadelerini kullandı.
Adliyeler adalet duygusunun ikametgahıdır. Yargı milletin göz bebeğidir. Adalet mülkün temeli, adaletin temeli ise insandır, insan hakkıdır. Her bir yargı çalışanımızın, her bir yargı mensubunun bu bilinçle yeni adli yıla başlayacağına inancım tamdır. Yeni dönemde de aynı anlayışla adalete erişimi güçlendirmek için çalışmalarımızı hep birlikte sürdüreceğiz.